Yapraklarını yakın, mucizeye şahit olun. Gerçekten işe yarıyor. Defne çok amaçlı güçlü bir bitki. Zaferi ve başarıyı simgeler. Öyle ki olimpik oyunlarda kazananların başına defneden taç takılır. Siz de hayatınıza biraz başarı mı gelsin istiyorsunuz? Defne yapraklarını her daim kullanın. Yanı başınızdan ayırmayın. Örneğin sıcak suyla doldurduğunuz küvete biraz defne yaprağı koyup banyo yapın veya birkaç defne yaprağını ufalayıp tütsü gibi yakın. İş yerinizin çevresine defne serperseniz müşterileriniz artar. Kasanın olduğu yere, altına ya da kasanın içine birkaç defne yaprağı bırakırsanız bereket ve bolluk artar. Defne yaprakları ile evinizde de mucizeler oluşturmak mümkün. İhtiyacınız olan tek şey çakmak, kurutulmuş defne yaprakları ve çelik bir kap. Defne yaprağını tutuşturduktan sonra odanın içine sinen rahatlatıcı kokuyu hemen hissedeceksiniz. 10 dakika sonra tamamen gevşediğinizi göreceksiniz. Eviniz için tam bir şifa. Ayrıca defne negatif enerjileri kovar ve pozitif olanları ise çeker. Üzerinizde taşırsanız negatif enerjiler. Ayrıca defne negatif enerjileri kovar ve pozitif olanları ise çeker. Üzerinizde taşırsanız negatif enerjilerden korunursunuz. Eve asarsanız evinizdeki olumsuz enerjileri ve varlıkları uzaklaştırırsınız. Defne aynı zamanda psikik iksirler ve bilgelik içinde kullanılır. İlham verici rüyalar için yastığınızın altına birkaç defne yaprağı yerleştirin. Apollo'nun rahiplerince de kullanılırdı defne. Onlar defne çiğneyerek meditatif bir duruma girerlerdi ve bayramlarda defneyi dekoratif süslemelerde kullanırlardı.